Merhabalar, Yakın Üniversitesi Beden Eğitimi Bölümünden Selda İnançoğlu. Bugün size hentbol dersimiz için video çekiminde bulunacağım. Hentbol, hentbolda bir takımda on dört kişi vardır. yedi kişi kenarda oturur, yedi kişi sahanın içerisindedir. Bir kişi kalede durur, yani kalecidir. altı kişiyle e, hentbol oynanır. E, hentbolun oynama süresi iki devreden oluşur ve bu devrelerin e, süresi otuz dakikadır. Hentbolda oyun kurallarından bahsedeceğim. İlk önce cezalardan bahsediyorum. Ee, sarı kart cezası vardır. iki dakika e, ceza alınca oyuncuya sarı kart verilir ve dışarı çıkar. üç defa iki dakika sarı kart cezası aldıktan sonra kırmızı kart cezası verilir. Oyuncunun lisansı alınarak kırmızı kart verilir ve e, o maç oynayamaz. E, dünyada mavi kart cezası vardır. Kırmızı kart alınırsa iki dakika sonra yerine başka bir oyuncu girebilir. Mavi kart eğer alırsa ceza olarak en az üç maç oynayamaz. Ceza nasıl alınabilir? Bir oyun durduğu zaman topu olan bir takım topsuz olan takım ile en az üç metre mesafesinin açılması gerekir. Oyuncu değişimi sırasında sahanın içindeki tam çıkmadan diğer oyuncu sahaya girerse iki dakika cezası alınır. Eğer ceza aldıysa bir takım top karşı tarafa geçer. Oyuncu orta sahası, saha çizgisine basarak oyun başlarsa yine iki dakika cezası alınır. Antrenmanda cezalar var. Antrenöre de ceza verilebilir. Eğer antrenöre kırmızı kart cezası verildiyse antrenör sahadan uzaklaşır. Hentbolda dört tane hakem vardır. İkisi masada dururlar, skorboardu kontrol ederler. Diğer iki hakem ise saha içerisinde durur. Biri köşede durur, biri sağ, orta sahada durur ve çapraz şeklinde durur hakemler. Hentbolda saha ölçüleri kırk metre uzunluğunda, yirmi metre genişliğindedir. yirmi metre çizgisinin üzerinde kale vardır. Kalemizin ölçüsü ise üç metre genişliğinde ve iki metre uzunluğundadır. dokuz metre kesik çizgi dokuz metre çizgisidir. Serbest e, atış çizgimizdir dokuz metre kesik çizgisi. yedi metre çizgisi penaltı çizgisidir. altı metre kaleci alanıdır. dört metre çizgisi e, penaltı atılırken kaleci dört metreye kadar, kadar çıkabilir. altı sıfır savunma e, altı metre çizgisindedir. Herkes kapalı bir savunmadır. Kule savunması olarak geçer. beş bir savunma, beş bir savunmada orta oyuncuyu seçeriz. Burada olduğu gibi.
dört iki savunma ise dört iki savunmada e, orta oyuncuyu bir oyuncu orta oyuncuyu keser, diğer oyuncu sağ veya sol oyuncuyu e, keser, savunma yapar. üç iki bir savunması var. E, üç üç savunmada ise e, o, e, bir orta oyuncu tutulur, e, bir sağ kanat, bir sol kanat oyuncuları tutulur, sağ oyuncu ve sol oyuncu tutulur üç üçte. üç ikide ise e, arkadaki iki e, oyuncu tutulur. E, üç birde ise ortadaki oyuncular tutulur. E, şimdi size hücumdan bahsedeceğim. E, orta oyun, oyun kurucumuz pivot, sağ kanat, sağ oyun kurucu, sol kanat ve sol oyun kurucu.